Merhaba, Filmdizi24 kanalına hoş geldiniz.
Bu videoda sizlere sinemanın nasıl ortaya çıktığını anlatacağız.
İyi seyirler.
Herkesin ilgi ve sevgiyle takip ettiği sinemanın ortaya çıkışı aslında tahmin ettiğimizden daha eski tarihlere dayanıyor. Kamera obscura yani Türkçesiyle karanlık oda isimli alet sinemanın ilk temel taşını ortaya koyuyor. Kamera obscura'nın temelinin milattan önceye dayandığı tahmin ediliyor. Kamera obscura terimi ilk olarak Alman astronom Johannes Kepler tarafından 1604 yılında kullanılmıştır. Kamera obscura, çevresindekilerin resmini ekrana yansıtan optik bir alettir. Çizim ve eğlence amacıyla kullanılır. Ayrıca fotoğraf ve kameranın icatına yol açan buluşlardan biridir. Kamera obscura'nın ilk modelleri oldukça büyüktü. Çünkü ilk modellerde tamamıyla karanlık bir oda veya çadır kullanılmaktaydı. Johannes Kepler de böyle bir büyük kamera obscura kullanmaktaydı.
18. yüzyıldan itibaren Robert Boyle ve Robert Hooke tarafından yapılan geliştirmeler neticesinde daha küçük ve taşınabilir boyuttaki kamera obscuralar da ulaşılabilir oldu. Bu kameralar dönemin varlıklı insanları tarafından seyahatlerde oldukça fazla kullanılmaktaydı. Sadece amatör amaçlar için değil, profesyonel amaçlar için de bu kameralar kullanılabilmekteydi. Tarih 1889 yılına geldiğinde ise Amerikalı ünlü mucit Thomas Edison, kinetoskop isimli film görüntüleme makinesini geliştirmiştir. Kinetoskop cihazının üstündeki bir gözetleme deliğinden filmler teker teker izlenebiliyordu. Ardışık görüntüler barındıran film şeridini bir ışık kaynağı üzerinden geçirerek hareket yanılsaması yaratıyordu. Kinetoskop tam anlamıyla bir film projektörü değildi, fakat zaman içinde tüm sinematik projeksiyon aletlerinin temelini oluşturacak bir mantığa sahipti. 1889 ila 1892 yılları arasında kinetoskop Thomas Edison'un bir çalışanı olan William Kennedy Laurie Dickson tarafından geliştirildi. Dickson ve Edison laboratuvarındaki ekibi, kinetoskop salonlarında gösterilecek filmleri çekmek için kinetograf adlı bir de kamera tasarladılar. Fakat sinema sektörü için bunlar yeterli değildi. Auguste ve Louis Lumiere kardeşler, tek kişilik bir sinema sistemi olarak tarif edilebilecek kinetoskopu geliştirmek ve çok sayıda kişinin izleyebileceği hale getirmek istediler. Bu geliştirdikleri alete sinematograf ismini verdiler. Sinematograf görüntüleri kaydetmeye ve bir ekran üzerinde yansıtmaya yarayan bir aygıttır. Auguste ve Louis Lumiere kardeşler tasarladığı sinematografın 13 Şubat 1895'te Fransa için patentini aldılar.
Lumiere kardeşler ilk özel sinema sunumlarını 22 Mart 1895 tarihinde, halka açık olan ve izleyiciden ücret alınan ilk gösterimlerini ise Paris'te Salon Indien du Grand Café'de 28 Aralık 1895 tarihinde gerçekleştirmişlerdir. Tarihe geçen bu genel sunum, Lumiere kardeşlerin ilk filmi olan Lumiere fabrikasından çıkan işçiler ve bir trenin istasyona yaklaşmasını kesit alan filminde aralarında bulunduğu 10 adet kısa metrajlı filmden oluşuyordu. Her film 17 metre uzunluğundaydı ve yansıtıcı ile çevrildiklerinde 46 saniye sürüyorlardı. Tren filminin gerçekçi görüntüleri, çekim tekniği ve uygun açı kullanımı nedeniyle izleyicilerde olağanüstü etki yarattı. Birçok kişi, üstlerine gelen trenden korktu, saklanmaya çalıştı. Sinema tarihçileri Lumiere kardeşlerin Grand Café'deki sunumlarını sinemanın gerçek doğuşu olarak kabul ederler. Ve böylece Lumiere kardeşler, bugün devasa bir sektör haline gelen sinemanın temellerini atmış oldular. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olarak, yorum ve beğeni yaparak destek olabilirsiniz.